MÜSLİMÂNA BEDDÜÂ. 34. Hadis-i şerifte kendinize, evladınıza kötü dua etmeyiniz. Allah'ın kaderine razı olunuz. Nimetlerini arttırılması için dua ediniz. Ve ananın, babanın çocuğuna olan ve mazlumun zalime olan bedduaları red olunmaz buyuruldu. Bir Müslümanın kafir olması için dua edenin kendisi kafir olur. Bir zalimin kafir olarak ölerek sonsuz azap çekmesini istemek küfür olmaz. Musa Aleyhisselam'ın böyle dua ettiği Kur'an-ı Kerim'de bildirmiştir. İmam-ı Azam Ebu Hanife rahimehullahu teala başkasının kafir olmasını istemek küfür olur buyurdu. Zalimden başkasına beddua etmek haramdır. Zalime zulmü kadar beddua etmek caiz olur. Caiz olan bir şeyin miktarı özrün miktarı kadar olur. Zalime de beddua etmemek, sabır etmek ve hatta af etmek daha iyidir. Zımmiye ve herhangi bir kafire Allah ömür versin demek caiz değildir. Müslüman olması için veya cizye vererek Müslümanların kuvvetlenmesi için böyle dua etmek caiz olur. Kafire saygı ile selam veren kafir olur. Kafire saygı bildiren bir söz söylemek, mesela üstadım demek küfür olur.